Yapayım. İki takımı da bu sıcak havada özellikle hiçbir iddiası olmayan bir takım bu kadar pozisyonlu bir maç oynaması bence güzel bir maç oldu diye düşünebilirim. Yani sezonun son maçında. Tabii mental yorgunluk, özellikle iki takım arasından birisi zirvede mental yorgunluk, bir de düşmede bizim mental yorgunluğumuz vardı. Ama bunu 3 hafta önce bitirdiğimiz için çok mutluyum. Ben görevde bulduğum sürece 6 haftada çok önemli işler yaptığımızı söyleyebilirim. 6 haftada 3 galibiyet, 2 beraberlik, 1 mağlubiyet. Ben oyuncularıma teşekkür ediyorum. Bana çalıştığım dönemdeki başta Erol Bey olmak üzere yönetim kuruluna teşekkür ediyorum. Herkesin merak ettiği bir konu var. İşte hocam seneye ne yapacak? Ben hiç kimseyle görüşmedim. Benim sözleşmem bitmiş bulunuyor. Şimdiden itibaren de tatile çık ama önümüzdeki günler ne getirir ne götürür onu bilmiyorum. Şartlar ne getirir? Bir, iki, bu camiayı kümede bıraktığım için, yani ben de kümede bırak içinde olduğum için inanılmaz keyifliyim. İnanılmaz bir destek vardı taraftardan. İlk geldiğim günden itibaren basın olsun, taraftar olsun hep birlikte kenetlenip Kayserispor layık olduğu yerde bıraktığımız için, ben de bu bırakmanın içinde olduğum için keyifliyim. Ama herkes soruyor, arkamdan taraftar soruyor, karşımda gazeteci soruyor. Buradan net söylüyorum, ben kimseyle görüşmedim, anlaşmadım. Sözleşmem bitti, dönüyorum arkadaşlar. Herkese de eğer hatamız varsa tüm herkesten özür diliyorum. Ama burada çalışmak inanılmaz keyifli. İnşallah bir daha olur. Çünkü şu andaki konumu ben size bu şekilde belirtmek zorundayım. Hiç benim hayatım boyunca dediğim şey hiç ucundan tutmadım. Hep ortasından tuttum işi. Ama bir tek şey vardı, bir gerçek. Kayserispor'un Süper Lig'de yaşaması gerekiyordu. Ve onu da ben yaşattığım için inanılmaz mutluyum. Herkese de teşekkür ediyorum. İyi tatiller.
Hocam 3 gün sonra görüşürüz.